Programda hocam bir kere daha konuğumuz olmuştu ve biz ilk defa bir canlı yayında hocama türkü söyletmiştik.
Ama ameliyatlarda söylüyormuş bize. Yani böyle hiç çaktırmadan söylediler.
Ameliyatlarda söylüyorlarmış. Burada da söylettirdik. Hocam bugün yeni türkümüz ne olsun?
Söylerim bir şeyler.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Nasıl hocam? Yani gittikten sonra dediler mi şöyle ses de güzelmiş bir kaset yapsa mıydık?
Çok. Vallahi yıllarca
Ya da size özellikle efendim biz o beyefendiyle görüşelim de bize arada da bir türküler, <laughs> şarkılar falan durum.
yıllarca doktorluk anlatıyoruz, hep sağlık anlatıyoruz. Hiç sorulmuyor ama bir türkü söyledik. O kadar çok arayan soran oldu ki.
Değil mi? Ya işte o yüzden herkes sanatçı olmak istiyor.
Bu iş böyledir hocam.
Evet, evet. Çok enteresan.
Hoşuna değil bu.
Bu iş böyledir. Şimdi Fatma Hanım buralardan Fatma Hanım. Fatma Hanım'ı alabilir miyim ben?
Ben nereye gideyim?
Pardon. Neriman Çelik Hanım'ı.
Oy oy oy.
Neriman Hanım'ı buraya alayım. Şimdi hocam Neriman Hanım konuğumuz oldu biraz önce. Bir ailemiz. Üzücü bir dramları da vardı. Eşinden biraz şiddet görmüş. Kolu kırılmış. Kafasında bir çökmeden falan bahsediyor.
Çamaşır
Neriman Hanım bak, travmatoloji ve ortopedi uzmanımız. Senin bu eşinle ilgili o gördüğün şiddet zamanlarında işte elin, kemiklerin, o başını filan diyorum ki ben bir hocamıza bir ara gidip bir gösterelim seni, olur mu?
Ablacığım gel ortaya gel. Gel canım.
Olur. Çünkü başımın ağrısı hiç gitmiyor.
Efendim?
Başımın ağrısı hiç gitmiyor.
Her şey bir yana da hep şey düşünüyorum.
Sadece ağrı kesiciyle durduruyor. Yarım saat sonra tekrar başlıyor.
Kadına şiddet kullanımı tam şeriat usulü.
Çünkü sopayla bu beynimin ortasına indirdi. Ondan sonra başım ağrısı bayağı bir fazlalaştı.
Anladım.
Bu kolumu alçıya aldılar. Kırdığında alçıyı bıçakla
Ne kadar önce oldu bu olay? Kaç sene önce oldu?
Ablacığım biraz daha Uğur'cum yakın sesi.
Kaç sene önce oldu bu olay?
kaç sene değil, yeni daha senesi dolmadı bile yani.
Öyle mi? Dolmadı. Evet.
Bileğimde ağır kaldıramam şu anda. Tuttuğum an tutamam yani ağır bir şeyi.
Nasıl? Hocam bir faydası bir şeyler yapabilir miyiz acaba bir baksak?
Tabii belki kolundaki eski kırık için artık kaynamıştır. Bir yıla yaklaşmış ama belki bir fizik tedaviyle falan eski kuvvetine, gücüne, esnekliğini sağlayabiliriz.
Evet. Hı hı.
Onun dışında darbe sonucu başladığını söylüyor baş ağrılarının ama bunlarda anlaşılıyor ki psikolojik bir köken de var.
Hı hı.
Gerekirse bir psikiyatrik yardım da alabiliriz bu baş ağrılar için.
Hı hı.
Onları da çözeriz. Elimizden geldiğince yardımcı oluruz.
Peki o zaman. Tekrar alalım yerine ablacığım.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Evet, peki.
Geçmiş olsun.
Evet, bu arada telefonlar geliyor. Birazdan telefonları bağlamaya başlayacak arkadaşlarımız. Neriman Hanım'la ilgili telefonları da alacağız. Hocam şimdi geçtiğimiz programımızda, geçtiğimiz hafta bu bayanların ev işleri yaparken nasıl sakatlandıklarından bahsetmiştik. Ve o sakatlanmalarla ilgili tedavilerden bahsetmiştik. Ütü yaparken, yer silerken, beli ağrıyan, beli çıkan, kolu kırılan ev hanımları neler yapabilirdi? Hatta Songül bizzat uygulamalı burada gösterdi.
Uygulamalı gösterdi.
Bugün sulu sulu sileceğim.
Onlar anlatacak, ben bak bunun suyun içine köpük attım. <laughs> Daha temiz olsun.
Songül, bugün ne soralım hocama?
Bugün aslında ben yanlış hareketleri göstereyim. Hocam doğrusunu göstersin yani yapılan şeylerde.
Ev işlerinde yanlış hareketler ve doğru hareketler.
Doğru hareket. Ya hocama göre doğru hareketler değil.
Peki o zaman. Biz de öğrenelim bunu. Ben hemen size takım teçhizatı getireyim. Madem öyle. Ev işleri için.
Nasıl ya böyle ev temizlik yaparken kırılan mı olur?
Evet, buyurun efendim.
Serdem de dedi ki benim annemin başına geldi.
Dedikoducu bu da be. <laughs>
Allah vallahi nasıl ya?
Biz burada lak lak ederken.
Ütü yaparken nasıl ya?
Ütü değil, ütü değil.
Ütü
Ne yaparken?
Balkonu silerken.
yaparken nasıl ya?
Balkon silerken.
Kemik erimesinden.
Şimdi ütü bir defa.
Ütüyü yaparken elim kırılıp çıkacak falan yani
Anne özür dilerim vallahi.
Şimdi ütü masası bu kadar alçak olmayacak bir defa değil mi
enteresan.
Evet, evet.
hocam? Buyurun.
Şimdi şöyle yapalım hocam. Birazdan bu ev işi yaparken yanlış hareketler ve doğru hareketleri
Ben bunu kaldırmanın yollarını ararken.
<laughs> Annemin karizmasını sildim.
göstereceğiz. Songül büyük ihtimalle yanlış hareketleri gösterecek.
Sen yapacaksın canım bugün.
Siz de doğru. <laughs>
Sen yerleri Uğur silecek. Ben ütüyü yapıyorum.
Ben silerim ben.
Yani eşitlik var diye bağırıyorsunuz.
Ben
Bükten de
Benim yapacağım
silerim.
kurtarsın seni.
tamamen yanlış olur ama ben şimdi yer silersem,
Yaparım ben hepsini.
Niye?
yani ben yeri şöyle siliyorum, bakın göstereyim.
Bak buyurun.
Bükten de kurtarsın bari.
Mesela yer sil, herhangi bir şey olduğunda yer silme falan, ben diyelim yere bir şey döküldü, leke var.
Alışkanlığım var benim.
Bezi atıp yeri şöyle siliyorum ben. <laughs> Yani bu yanlış da veya belki de en doğrusu.
Hayır, en doğrusu belki de ama.
Ama kısa bir reklam
Yeri çitileyeceksin. Öyle silinir mi yer canım? Ben temizlik hastası direkt bezi gördüm şimdi orada.
çitileyeceğiz. Efendim şöyle yapalım o zaman.
Tamam.
Bir reklamımız varmış.
Sen çitileyeceksin.
Kısa bir reklam arasından sonra bu meseleyi bir konuşalım.
Reklamlardan sonra toplu hep beraber seyircilerimizle beraber stüdyoyu temizleyeceğiz.
Evet, hadi bakalım.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sesini duyan olur, sana göz koyan olur. Düşmanımdır seni, olursa cana yakın. Annem bile okşasa, Benim bağrım taş olur. Düşmanımdır seni bulursa can ayağım, annem bile okşasa benim bağrım taş olur. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Dilerim Tanrı'dan ki sana açık kucaklar bir daha kapanmadan kara toprakla dolsun. Kan tükürsün adını ben sana benim gözümle bakan gözler kör olsun. Kan tükürsün adını ben size dudaklar, sana benim gözümle bakan gözler kör olsun.
Ya yetişemedim ya.
Evet.
Anam bu Serdar var ya, kendi tonundan okuyor. No. Kendi tonundan okusun, biz pes kalıyoruz.
Sayın hocam.
Hayır ben de yetişemedim. Şöyle bir davul çalayım dedim ama olmadı.
Pes biz abi işte parça pes. Allah Allah.
Sayın hocam sizi alalım böyle hocam. Buyurun bakalım.
Sayın hocam buyurun işinizin başına. <laughs>
Yetiş. Bir daha <laughs> yetişemedim.
Ütü yapacağız, yer sileceğiz. Neleri yanlış yapacağız, neleri doğru yapacağız. Şimdi hocam bize gösterecek.
Kas.
Buyurun Songül Hanım.
Timuçin'cim bu biraz daha kalkmıyor. Genelde kalkar ama ütü masası. Bu kadarsa bunu böyle bir ütü masası almayın, atın.
Yok, topuklu ayakkabı olmayacak ya.
Olur mu? Baksana.
Songül.
Bak şimdi. Gömlekler 5-6 olduktan sonra ondan sonra böyle oluyor. Bitmedi. Anam ben bu dünyaya bunları yapmak için mi geldim? Böyle devam. Hele biraz da titizseniz onlar çevrilip çevrilip bazıları gömleklerin mesela kenarlarını iz yapmayı da sevmiyor. Çeviriyorlar tekrar orada. Çeviriyorlar orada. Nasıl hocam şimdi bu?
Ütü tekniklerini valla siz çok daha iyi biliyorsunuz. Bu duruş yanlış.
Böyle yap. Bu duruş yanlış.
Şimdi Songül Hanım'ın bu duruşu yanlış.
Yani eşiniz odanın içindeyse bu duruş olabilir.
<laughs>
Eşiniz yoksa buna hiç gerek yok.
Şöyle dik dik anam beliniz ağır. Ama hocam yani ayakta durduktan sonra 10 dakika sonra herhalde beliniz bükülüyor herhalde halükarda ya.
Doğru. Onun için mümkün olduğunca
Bırakın tüm ütüyü eşler yapsın.
ütü masasının yukarıda olması lazım.
Biraz yukarıdan.
Mümkün olduğunca şöyle dik durmamız lazım.
Hı hı. Dik durmak lazım.
Buna rağmen eğer bel ağrımız oluyorsa yere küçük bir tabure veya bir iskemle gibi bir şey koyup bir ayağımızı yüksekte tutup hafif kırarak tutmak lazım.
Bel ağrıyorsa.
Bizim tabii ev hanımlarına temizlik konusundaki sakatlıklara karşı esas sıkıntımız ani hareketlerden kaynaklanan bel fıtıkları, boyun fıtıkları, bel kaymaları, hatta menisküs yırtıkları, dizde aynı sporculardaki gibi menisküs yırtıklarıyla geliyor ev hanımlar. O ani hareketlerde çok dikkatli olmaları daha çok önerilerimiz. Mesela demin Uğur Bey'in şu bezi leğenden alırkenki
Nasıl abla hayatım? Bir daha
Yer silmeyle
hareketi bile.
göster.
ilgili bir de Serdem Hanım, siz muhakkak evde yer siliyorsunuzdur değil mi?
Yok niye sıkı? <laughs> Biliyordum da niye?
Siliyor musunuzdur efendim?
Bu evi temizliyor, pırıl pırıl etmeden bırakmıyor.
Buyurun gelin sizi şöyle alayım ben.
Kimi beni?
Tabii tabii buyurun. Şimdi yanlışları göreceğiz burada. Gelin buyurun.
Ben yanlış yer silmem ama.
Yanlış silmem diyorsunuz.
Ben bilinçli bir kadınım.
Yok onu demek istemiyor
Evet.
Yer silmem dermişim.
aşkım. Yok. Bak şu
Gelin bakalım şöyle.
Bak.
anda Uğur'un yapmış olduğu
Bak ben ne
Yani bu arada
yanlış bir şey.
yaparım.
yani su da var yani şey değil.
Uğur'cum bak birincisi
Evet buyurun efendim.
Evet diyor sileceğiz diyoruz da.
ben eğilirken
Buyurun.
bir kere dizlerimden eğilirim, bu bir.
Yalancı.
Tabii.
Aa.
Çünkü çocuk taşırken çok yorulma.
Kız nerede eğileceğim? Ha eğiliyorum ha. Ha.
Bir kere topuklu ayakkabıyla değil.
Eğiliyorum. Girdim. Bak bak. Leğen hep böyle bir de böyle tersi. Gerek yok. Böyle. Anam ben bu dünya.
Bak bak. Bak şimdi.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Ben temizlikçiden de böyle gördüm. Anamdan da böyle. Hep böyleyiz.
Bak şimdi.
Ailecek böyleyiz.
Ya dur kız, doğruyu anlatalım şimdi. Bak
Ha.
Evet.
bak bak gel. Bak seyret beni.
Bütün elim, bütün kılları yere dökülmüş.
Aa!
Pisler.
Böyle eğiliyorsun.
Şu kolumdan tut da kaldır bari.
Buyurun.
Allah rızası için. Ha.
Sonra dizleri yere yatırıyorsun. Hiç belinde bir işin yok. Ben de bilmiş bilmiş konuşuyorum ama. Bunu böyle alıyorsun.
Anam bu dans gibi oldu ha hocam.
Bak. Önce bir çitilemen lazım bunu güzel.
Ya ve zaten iğrenç, pis.
Sabun yok ama olsun, idare eder.
Bunlar her şeyi silmiş onun aile bak.
Şöyle güzel bir şey yapıyorsun.
Ay.
Bunu böyle alıyorsun, tamam mı? Eteği böyle buraya böyle doluyorsun.
Doluyor. Anam bir ara silinmiyor ama genel salon silindiği zaman oradan ben şöyle şu.
Bak şimdi. Bak. Elini yere koy.
Vay vay vay.
Koy elini yere.
Vay vay.
Bu arada bu bizim için çok önemli bir şey. Jimnastik yapıyoruz bu arada. Göğüs kaslarını çalıştıracağız şimdi. Bak. Hadi bismillah. Besmele çekmeden yapmıyorsun. Tamam mı? Şöyle.
Ne bravo. Ben size ne dedim? Bak hemen bravo.
Şimdi şöyle yapalım.
Öyle yer mi silinir?
Kız ne var burada?
Ya bırak.
Çiti çit. Aa bak bırak bezimi. Bak şimdi ben başladım gidiyorum.
Öyle yer silinmez, bir de arada uzun hava olmak lazım.
Pantolonla temiz.
Uzun hava çekmek lazım.
Bak şimdi.
Ha gel.
Ben yanlış olabilirim ama yeri doğru silirim. Ben şunu
Ha dur bir dakika.
Ben de radyo var.
Niye? Çünkü yer nasıl silinir?
Ben de radyo.
Hemen diyorsun şöyle şöyle.
Ben de radyo.
Öyle tabii.
Şöyle şöyle silinir mi be?
Nasıl sileceksin?
Pisliklere git.
O ikinci parti kızım. Bak şimdi.
Şöyle. Oğlum temiz.
Bir kere, bir kere, bir kere sürdün.
Anam bacım pes ettim. Nereye siliyorsan sil. Anam.
Hocam doğruları bir gösterebilir miyim? Şimdi biz doğruları bir söyleyelim bakalım.
Of yoruldum be Songül.
Nerede yanlış yaptınız, nerede doğru yaptınız?
<laughs>
Hocam ne diyorsunuz?
Hocam bezi vereyim size.
Buyurun hocam.
Buyurun.
Valla benim elim hiç yakışmaz.
Hocam şöyle bir şey.
Ben uzaktan tarif edeyim.
Şöyle bir şey. Serdem'in yaptığı doğru. Oturması değil mi? Eğilmesi.
Doğru mu? Yok değil.
Şimdi mesela Uğur Bey demin bezi alırken onu söyleyecektim. Şöyle aldı, eğildi.
Evet.
Şu şekilde almak kesin yanlış.
Tamamen yani.
Hanımefendinin gösterdiği gibi mutlaka dizleri kırıp bir şeyi almak, o çok doğru.
Dizler. Ne alırsanız alın onu yapacaksınız. Çünkü iş yapayım derken hasta olacaksın. Sonra 3 sene pis ev. Ne olacak? Sil anam.
Yok hani göstereyim hani yani.
Hadi göster.
Ben yüksünmem ki kız.
Ben kalkamam daha.
Ben silerim.
Vallahi hiç beni kaldırma.
Ben 3 sene çocuğumla uğraşmışım ama bunda sabun yok.
İyiymiş burası he.
Bunda sabun yok. Anladın mı? Merdivenlere geçeyim ben. Şurada ben.
Anam bacım burayı
<laughs>
Hocam merdiven silmeye gelince, merdiven silerken nelere
bitirseydin ya.
Hakikaten ne yapacağız?
dikkat edeceğiz?
Şimdi eğer sağlıklı bir ev hanımıysak arkadaşımızın yaptığı
Beni kaldırın. Anam ben ne işi yok onun.
gibi diz çöküp dizin üzerinden silebiliriz. Ama dizlerimizde bir sorun varsa ki birçok ev hanımının genelde dizlerinde sorun vardır.
Evet.
İşte menisküsleri kireçlenmesi falan. Onun için mümkün olduğunca çömelerek veya bir tabure koyup onun etrafından silerek silmek daha doğru. Ama çok sağlıklı genç bir hanımsak bu şekilde dizlerin üzerine çökerek silebiliriz.
Buyurun Serdem Hanım, sil merdivenleri son gün. Çok fena burası. Çok pis değil mi?
He.
Leş kızım şey götürüyor stüdyoya diyeceğim ya.
Hadi. Ana beni programa çağırdılar, merdiven sildiriyorlar.
Orası kirlidir.
Temizlik yapmaya.
Bir şey söyleyeceğim ama orası
Oh! Dur köşeleri.
Stüdyoya oradan giriyoruz ya, o yüzden orası kirli olur.
10 basamaklı merdiven olsa hocam.
Bak şimdi bak, temiz bir ev kadını aha böyle bakar.
Ha. Ama hayatım evde öyle yanda duramıyorum.
Kirli çamaşırları çıkarıyorum. Songül'le vurur. Aha işte vurdu.
Şimdi biz stüdyoya oradan giriyoruz. Dışarıdan çamurlu ayaklarla gelip öyle giriyoruz. O yüzden orası kirli yani basamaklar.
Temizlik imandan gelir. Bu arada. Yoruldum kız.
Evet hocam, nasıl merdivenleri doğru silebildik mi hocam?
Kız zor be ev Allah yardım etsin be. Vallahi evde temizlik yapanlara. Bacım boş ver, bir gün yapın bir
Büyük ölçüde doğru.
Doğru.
Şu eğilip kalkma işine çok dikkat edeceğiz.
gün dinlenin ya. Bu ne be?
Bir de burada bir leğen varken onu da gösterelim.
Evet.
Eline sağlık.
Böyle bir leğeni veya bir
Sağ ol.
Süper.
Vallahi.
kovayı, içi su dolu ağır bir kovayı taşırken dikkat etmemiz gereken bir şey. Öncelikle eğiliyoruz. Dizlerimizi kırıyoruz. Leğeni alıyoruz ve düz olarak havaya kaldırıyoruz. Ondan sonra gideceğimiz yere getiriyoruz. Ama şu şekilde leğeni alıp şöyle çevirmek bu durumda omura, bel omurlarına çok büyük yük biniyor ve her an bir fıtık veya bir bel kaymasına karşı karşıya kalabiliriz.
Benim gibi <laughs>
Yani elimizde ağırlıkla şöyle dönüş hareketlerini kesinlikle yapmamız lazım. Kırık bir şekilde kalkıp ondan sonra robot gibi çevirmemiz lazım.
bu çok ciddi bir şey. Bakma biz espriyle diyoruz ama. Evet.
Şimdi elektrik süpürgesiyle bayanlar süpürürken ki biz de öyle, şöyle bir hareket vardır süpürgeyle. Şu hareket, elektrik süpürgesi, bunu yaparız yani.
Evet.
Bu doğru mudur? Bir zararı var mıdır bu hareketin hocam?
O niye biliyor musun?
Şimdi aslında
İki adım atıp biraz daha ileriye gitmeyeyim de şöyle bir iteyim geri gelsin. Oraya da iteyim.
Durduğu yerden böyle.
Tamam ya buradan.
Nasıldır hocam?
genellikle dizleri kırarak yapmak onda da doğru. Ama onda da aynı ütüde dikkat ettiğimiz gibi mümkün olunca dik durmalıyız.
Hı hı.
İyice böyle içine girerek değil de uzaktan, gerekirse elektrik süpürgesinin o sap kısmını uzatarak uzaktan uzağa temizlemek daha mantıklı.
Gördüğünüz yerleri temizleyin anam. Dip köşeye girmeyin bak.
Eğer köşeleri Yerleri temizleyeceksek yere oturacağız, köşeleri o şekilde temizleyeceğiz. Ama şu şekilde eğilerek değil.
Ya hocam bu doğru ama anam şimdi bu kadar bundan büyük salonum var benim. Anam kadın nasıl temizleyecek? Otur, şöyle otur, leğeni kaldır. <laughs> 3 saatte bitmez. 3 saat sonra da ben komaya sokarım onu. Ne yapacak şimdi bu kadın? Ben çok ağır kadını sevmiyorum.
Şimdi hocam
Çok çabuk olacak elleri.
ev işlerinin hepsi bayanlara değil,
Pratik olsun.
Çok pratik olacak.
bazıları erkeklere kalıyor. Mesela bunların en başında da perde asmak gelir.
Ne alakası var?
Yani hayatında perde asmayan erkek pek yoktur.
Oha.
Tabii. Yani sizin evde nasıl oluyor bilmiyorum Songül Hanım ama bizim evde bayanlar uzanamadıkları için sandalyeye çıkıp böyle perdeyi asma işi daha ziyade erkeklere.
Anam elde neler var, elde neler.
Hocam burada bir...
<laughs> Elde neler var.
Hocam bu bir sakatlığa yol açar mı? Ben çok yorgun düşüyorum da bu.
Biz
Bir de kornişleri sık sık dikiyorsunuz böyle, onları bir bir tek tek takma.
Zeynep sök perdeleri taksın Baykal.
Orada tabii en çok dikkat edeceğimiz şey perde takarken düşmemek.
Anam.
Tabii.
Düşmemek önemli değil mi hocam?
En önemli şey o.
Doğru. Doğru.
Bizde var ya bak şöyle olur. Takıyorsun çok kolum ağrıdı. Az kaldı anam az kaldı. Sen devam. Benim zaten çıkamam ama ben ne anlarım perde takma. Az kaldı tutun beni al.
Düşmemeye dikkat ediyoruz.
Düşmemeye dikkat ediyoruz o durumlarda.
O zor bir iştir zaten. Ya merdiven olacak ya da geniş bir komodinin üstüne çıkarsanız daha sağlıklı olur. Düşseniz ve kenarına oturabilme ihtimaliniz olsun var.
Aslında eskiden daha çok fiziki güçle çalışan insanlardık hepimiz. Şimdi yeni modern çağda daha çok hep masa başı işler yapıyoruz. Hayatımızda tarım çok az, fiziksel çalışma çok az. Onun için adele yapımız eskiye göre insanların adele yapısı çok zayıfladı.
Daha zayıf değil mi?
Evet, adele yapımızda hiç şey yok, kuvvet yok.
Doğru.
Bu nedenle bayanlar hiç olmazsa nasıl sabah kalkıp yüzümüzü yıkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, böyle bir takım alışkanlıklarımız var. Ev hanımlığı da aslında çok ağır bir işçilik. Bu ev hanımlarının da günde hiç olmazsa bir 10-15 dakika vücut kaslarına yönelik bir takım kolay kuvvetlendirici egzersizleri öğrenip aynı yüz yıkama alışkanlığı gibi onu alışkanlık haline getirip vücutlarını korumaları mümkün.
Evet. Evet, bir de perde asmaya çıkarken koltuğun kenarına basmıyoruz, üçlü koltuğun kenarına. Çünkü kenarına bastığınızda öbür kenar havaya kalkıyor.
Tecrübe konuşuyor.
Sizin yere düştükle kalmıyorsunuz, koltukta üstünüze düşüyor efendim.
Aynen doğru söylüyorsun.
Evet. <laughs>
Ben hurçlara yorganları koydum. Annemin yapmış olduğu yün yorganları. Sandalyenin ucuna bastım. Kadına yardım ediyorum. Acıyorum ya ben yapayım diye. Anam sandalye de kırıldı. Ben de bir güzel yere oturdum.
İyi, bu kadarla atladık. İyi.
Evet, sadece oturmakla olduysa tabii.
Peki hocam, bu işleri yaparken hangi türküleri söylüyoruz?
O kadar. Evet buyurun.
Nasıl bir türkü söylüyoruz hocam?
Vallahi yöremiz hangisiyse onu
Allah'ın aşkına.
Erzincan'a girdim ne
söyleri.
Genelde yörenize ait türküler.
güzel bağlar.
Hocam sizin yöreniz...
Ya bir elimi yıkayayım ya. Mikrop kaptım. Ellerim şey oldu ya.
Hocam nereli?
Hocam neresi memleket?
Maraş.
Aha.
Kahramanmaraş.
Berhudar ol yavrum.
Serdem senin de ellerini bir...
Dök azıcık dök dök.
Yok ya.
Artık bakın çeşmede el yıkamıyorsunuz. İsraf etmemek için böyle yıkayacaksınız.
Uğur'a geliyorsun zor. <laughs>
Bardakla döküp yıkayacaksınız. Suyu israf etmeyelim.
Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Merik
Su sorunu var değil mi?
Evet.
ölmüş.
Evet.
Bu suyu da israf etmeyelim.
Her şeyde.
Bunu götürün klozetin içine doldurun. Sifon da çeker kullanırız.
Seni Allah kahretmesin ya bugün hep.
Olsun. Evet hocam Maraşlıyız.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın. Sağ ol.
Nasıl bir türkü okuyalım peki ev işi yaparken, onu da bir şey yapalım hadi hocam.
Songül Hanım'la birlikte bir şey okuyalım bari, ben
Tabii buyurun siz. Ne var repertuarda?
Evet hocam.
tek başıma biraz zor cesaret edeceğim.
Ha bizim bir de böyle genel müdürümüz var. Programdan önce gidiyorum 3 tane şarkı.
Uçup gittin buralardan yapalım ya. Tamam.
<laughs> Koca bayileri onunla beraber şarkı okuyoruz.
Uçup gittin buralardan, canımın canı neredesin? Uçup gittin buralardan, gözümün nuru neredesin? Gittin yol çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gittin yol çok mu uzak, dönülmeyen yerde misin? Gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun, Allah'ım seni korusun. Yolun açık aydın olsun, turnalara tutun da gel. Gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel. Bulutlar yoldaşın olsun, Allah'ım seni korusun. Yolun açık aydın olsun, turnalara tutun da gel. Şimdi hangi
Yaban elde, hangi dağda esen yelde, şimdi hangi yaban elde, hangi dağda esen yelde, Allah aşkına dön gel de, şu gönlüme bayram olsun. Allah aşkına dön gel de, şu gönlüme bayram olsun. Gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel, bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım seni korusun, yolun açık aydın olsun. Turnalara tutun da gel, gel yağmur ol gel, gel rüzgar ol gel, bulutlar yoldaşın olsun. Allah'ım seni korusun, yolun açık aydın olsun. Turnalara tutun da gel.
Bravo efendim.
Şimdi aslında bilerek eşlik etmiyorum ben, devrimde eşlik etti sağ olsun ama hocamızın yolu açık, Ferhat Göçer. Doktor Göçer artık ikinci doktorumuz da geliyor değil mi?
Evet, ikinci bir Ferhat Göçer vakası.
Ses tamam, repertuara bak, aklımıza gelip okumuyoruz bak.
Sizin programdan önce hastalar içeri girince muayene sırasında işte doktor bey şuram ağrıyor falan filan diye girerdi.
Sevi turnalar.
Çok ağrım var doktor bey. Şimdi aa doktor bey ne kadar güzel sesiniz varmış diye giriyorlar programdan sonra.
Hocam sizde de var mı ses?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Vardır da siz belki kibar veriyorsunuz.
<laughs>
Hocam Adnan Bey ameliyatlarda türkü okuyormuş değil mi Adnan Bey ameliyatlarda?
Valla şimdi şöyle, eğer stresliysek zaten o sırada şarkı türkü falan okuma aklımıza gelmiyor.
Evet.
Kaset çalıyor zaten bir taraftan.
Çalışıyoruz ama kaset çalıyor.
Evet.
Ama çok keyifli bir ameliyat sırasındaysak eğer ekiple birlikte
Kız bakma orada kesmişler,
Ekiple
hem
biçmişler, bunlar orada
beraber.
gülerek hem oynayarak hemşire arkadaşlar, teknisyen arkadaşlar falan
eğleniyor ha. Valla. Kadın
Ekiple beraber
birlikte
adam orada biçilmiş.
söylüyorsun.
söylüyoruz.
Bunlar orada bir dur bakayım bir dakikada.
Yok, biçilmişi bırak. Ara sıra hasta kalkıyor oradan, hocam Urfalı'yı da okur musunuz? <laughs>
Çok güzel.
Ameliyat sırasında tabii mümkün olduğunca sakinliğimizi, heyecanımızı kontrol etmemiz, kontrollü olmamız lazım. İşte bir türkü söylemek, şarkı söylemek de aslında bir terapi yani. O sırada bizi sakinleştiren, heyecanımızı alan.
Hocam bir egzersiz yaptırabilir miyiz?
Ev egzersizi.
Sabah kalktık. Yani ev egzersizi ne yapabiliriz? Sabah kalktık, 3 tane hanımımız gelsin ya da biz burada işte beraber yapak.
Ev egzersizleri.
Şimdi aslında tabii yerde falan oturarak gösterilen şeyler ama ben şöyle çok basit yöntemlerle bizim açma germe egzersizi dediğimiz egzersizlerden birkaç tane göstereyim.
Yer olmaz hocam.
Mesela bir tanesi boyun egzersizleri.
Mesela. Hadi.
Yan tarafa 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyoruz.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Bırakıyoruz diğer tarafa. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyoruz.
Anam bırakın siz ki sağlığınıza bakın ha.
Ters yapıyorsun.
İki yana koyuyoruz. Sıkıp şu şekilde omuzlarımızı sıkıyoruz.
Bu yanlış bir hareket bize o.
1, 2, 3, 4, 5 bırakıp tekrar bırakıyoruz.
Kafayı.
Kafamızı mı sıkıyoruz, omuzlarımızı sıkıyoruz?
Kafayı.
Kafayı sıkıyoruz ama bu sırada omuz adalelerimiz zaten farkındaysanız sıkılıyor.
Kafayı sıkıyoruz. Ha, omuzlardan sıkıyoruz.
Hı hı.
Bunlar açma germe egzersizleri. Onun dışında mesela kolları şu şekilde germe. Parmak uçlarından tutuyoruz. Omuz ve tüm kol adelesi boyunca geriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıp bırakıyoruz.
Evden çıkmadan herif nereye düştü kolum?
Diğer kolu 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıp bırakıyoruz. Oturarak yapılacak egzersizlerde tabii ben şimdi ayakta olduğum için yanlış bir şekilde göstereceğim. Şu şekilde beli iyice öne doğru eğip oturduğumuz yerden ayaklarımızı doğru tutuyoruz.
Oturuyoruz ve böyle öne doğru. Evet. Hı hı.
Evet.
Tekrar geriye alıyoruz. Tekrar öne doğru eğilerek bel adelelerimizi, karın adelelerimizi geriyoruz. Biraz böyle basit de olsa hiç olmasa birkaç egzersiz de göstermiş olduk.
Aa, süper.
Evet. Hocama bir alkışlıyoruz hocamı. Çok teşekkür ediyoruz.
Hocamı bir alkışlıyoruz ve küçük bir aradan sonra tekrar su gibiye devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.